Merhaba arkadaşım. Bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın yazım kuralları konusunun ses bilgisi bölümü üzerinde duracağız. Bu bölümde ünlü düşmesi, ünlü daralması, ünsüz benzeşmesi, ünsüz yumuşaması ve ünsüz türemesini göreceğiz. Öncelikle dilimizle ilgili, alfabemizle ilgili kısa bir bilgi verelim. Akciğerlerden gelen havanın ses yolunda oluşturduğu titreşime ses denir. Sesin yazıdaki karşılığına ise harf denir. Harflerden oluşan bütüne alfabe denir. Türk alfabesi yani bizim alfabemiz yirmi dokuz harften oluşmaktadır. Türkçe'de sesler ünlüler ve ünsüzler olmak üzere iki ana gruba ayrılır. Ünlüler de kendi içerisinde kalın, ince, düz, yuvarlak, geniş, dar olmak üzere sınıflandırılır. Bunları ses olaylarında kullanacağız bu sınıflandırmaları. Ünlü düşmesine geçiyoruz. Ünlü düşmesi iki heceli bazı sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında ikinci hecedeki dar ünlüler düşer. Buna ünlü düşmesi denir. Örnekleri inceleyelim. Oğul sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek gelmiş ve sözcüğün ikinci hecesindeki u ünlüsü düşerek oğlu haline almış sözcük. Karın sözcüğüne yine ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. Sözcüğün ikinci hecesindeki dar ünlü düşmüş, karnım şeklini almış. Fikir sözcüğüne ünlüyle başlayan ek gelmiş. İkinci hecedeki i ünlüsü düşmüş ve fikriniz şeklini almış. Burada şunu hatırlatmamız gerekir. Vücudumuzdaki organ adlarının birçoğu ünlü düşmesine uğrar. Örnek verecek olursak alınım, alnım, burunum, burnum, ağızım, ağzım. Burada hepsinde ünlü düşmesi var. Omuzum, omzum, karınım, karnım, göğüsüm, göğsüm gibi örnekleri artırabiliriz. Bunu da aklımızda tutalım. Yine farklı bir durumda ünlü düşmesi söz konusu. O da etmek ve olmak yardımcı eylemleriyle kurulan birleşik fiiller. Şükür sözcüğüne etmek yardımcı eylemi gelmiş. Sözcüğün ikinci hecesindeki ü dar ünlüsü düşmüş ve şükretmek haline almış. Kahır sözcüğüne olmak eylemi gelmiş ve ikinci hecedeki dar ünlü düşmüş, kahrolmak şeklini almış. Emir sözcüğüne etmek yardımcı eylemi gelmiş, emretmek şeklini almış. Bunun haricinde bir de sözcüklerin bir araya gelmesiyle oluşan ünlü düşmeleri var. Cuma sözcüğüyle ertesi sözcüğü bir araya gelmiş ve bu birleşme sırasında e ünlüsü düşmüş. Kayın sözcüğü ile ana sözcüğü bir araya gelmiş. Yine ünlü düşmesi meydana gelmiş.
Çözümlü soruya bakalım. Bu dörtlükte numaralanmış sözcüklerden hangisinde ünlü düşmesi vardır? Türkçe sorularında önce soru kökünü okuyup bizden ne istendiğini öğrenirsek soruyu çözmemiz daha kolay olur. Ünlü düşmesi olan sözcüğü istiyor soru bizden. Haydutlar sözcüğünde ünlü düşmesi yok. Tuttu ve ırmaklar sözcüğünde de ünlü düşmesi bulunmuyor. Uykuya sözcüğüne baktığımızda bu sözcüğün kökü uyumak fiilidir. Sözcük oluşurken uyumak fiilinin ikinci hecesindeki dar ünlü düşmüştür ve uyku haline almıştır. Uyku sözcüğü oluşmuştur. Dolayısıyla birinci sözcükte ünlü düşmesi vardır. Cevabımız A'dır. Ünlü daralması düz geniş ünlü olan A E ünlüsü ile biten sözcükler yor ekini aldığında sözcüğün sonundaki A E ünlüleri daralarak I, I, U, Ü seslerinin birine dönüşür. Yani geniş ünlü dar ünlüye dönüşür. Buna ünlü daralması denir. Anlamak fiiline yor eki gelmiş ve fiildeki A ünlüsü I'ya dönüşmüş. Anlıyor, anlıyor haline almış. Beklemek fiiline yor eki gelmiş ve E, i'ye dönüşmüş, daralmış. Görmemek fiiline yor eki gelmiş ve yine E, Ü'ye dönüşerek daralmış. Ünlü daralmasının olması için sözcüğün A veya E ünlüsü ile bitmesi ve yor ekini alması gerekir. Bu ünlüler ve yor eki olmadan daralma olmaz dedik. Gizlemek fiiline ecek eki gelmiş ve gizleyecek değil gizleyecek şeklinde olmuş. Yani değişme, daralma olmamış. Çünkü yor eki gelmeliydi. Ünlü daralması olmadığından gizleyecek olmaz denilmiş. Gizleyecek olmaz. Gizleyecek şeklinde kalır. Biliyor, biliyor. Burada zaten ünlü daralması yok. Çünkü bilmek fiili A E geniş ünlüleriyle bitmemiş. Okumak fiili de yine A E geniş ünlüleriyle bitmemiş. Yor eki gelse bile burada ünlü daralması vardır diyemeyiz. Konuşma dilinde bazı sözcüklerin söylenişinde ünlü düşmesi görülebilir fakat bu ünlü düşmesi yazıda gösterilmez. Yazıda gösterilmesi yazım yanlışına yol açar. İleride, içeride, dışarıdan, burada, şuradan, yukarıda gibi. Ünlü düşmesiyle ilgili bir istisnamız var. Demek ve yemek fiilleri yor ekinden başka ekler aldığında da daralmaya uğrar. Bu durum y sesinin daraltıcı özelliğinden kaynaklanır. Ayrıca niye sözcüğünde de ünlü daralması vardır. Bakın burada demek fiiline yor eki dışında bir ek gelmiş, ecek eki gelmiş. Diyecek değil diyecek olmuş. Yani e geniş ünlüsü i dar ünlüsüne dönüşmüş. Yemek fiiline yine gelecek zaman eki gelmiş ve geniş ünlü dar ünlüye dönüşmüş. Yeyen sözcüğünde e ünlüsü i dar ünlüsüne dönüşmüş. Burası da istisna bir durum.
Lale eki eklendiği kimi sözcüklerde ünlü düşmesine yol açabilir fakat bu durum pek karşımıza çıkmaz. Yumurtalamak, yumurtlamak, koku, la, kokla, sızıla, sızla. Burası önemli. Kök halindeki bir sözcük ek aldığında aynı ünsüzden iki tane yan yana gelebilir. Bu ünsüz türemesi değildir. His, siz, hissiz. Burada ünsüz türememiş. Çünkü gelen ekte de zaten S var. Ee, sözcükte de S var. Ekstra bir harf ortaya çıkmamış. Telli, telli, attan, attan şeklinde. Çözümlü sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcükte ünlü daralması yoktur? Etmemek fiiline yor eki gelmiş. Etmiyor değil, etmiyor olmuş. E, i'ye dönüşmüş. Dolayısıyla daralma oluşmuş. Çiğnemek fiiline yor eki gelmiş ve çiğneden çiğniyor olmuş. E, i'ye dönüşmüş. Daralma olmuş. Taramak fiiline yor eki gelmiş. A, i'ya dönüşmüş. Yani geniş ünlü, dar ünlüye dönüşmüş. Dolayısıyla ünlü daralması olmuş. Devam ediyorum fiilinde etmek fiiline yor eki gelmiş. Fakat burada ediyorum fiil kökü değildir. Yani ediyorumdan ediyorum olmamıştır. Zaten etmek fiildir. İ burada yardımcı ünlüdür. Yor da ekimizdir. Zaman ekimizdir. Dolayısıyla burada herhangi bir ünlü daralması söz konusu değildir. Cevabımız C'dir. Ünsüz benzeşmesine geçtik. Bunun diğer adı ünsüz sertleşmesidir. Sert ünsüzler olan F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Bunu aklımızda kalıcı olması için fıstıkçı şahap şeklinde kodluyoruz. Bu iki sözcüğün sessizleri sert ünsüzlerdir. İle biten sözcüklerden sonra C D G ünsüzleri ile başlayan bir ek geldiğinde C D G ünsüzleri Ç T K ünsüzlerine dönüşür. Buna ünsüz benzeşmesi, sertleşmesi denir. Kümes sözcüğü S sert ünsüz ile bitmektedir. Gelen ekteki D yumuşak ünsüzü bundan dolayı sertleşerek T'ye dönüşür. Burada ünsüz benzeşmesi gerçekleşir. Küsmek fiiline gelen gün ekindeki G yumuşak ünsüzü S sert ünsüzünü gördüğü için hemen K'ye dönüşmüş ve sertleşmiştir. Güreş sözcüğü yine Ş sert ünsüzüyle bitmektedir. Gelen ekteki C yumuşak ünsüzü sertleşerek Ç'ye dönüşmüştür ve ünsüz benzeşmesi olmuştur. Dolap da, dolap ta, D T'ye dönüşmüştür.
Ünsüz benzeşmesi özel isimlerde ve sayılarda da gösterilir. bin dokuz yüz seksen üç, üç Ç sert ünsüzle bitiyor. Dolayısıyla gelen ekteki D yumuşak ünsüz sertleşerek T olmalı. beş Ş sert ünsüzle bitiyor. Dolayısıyla burada da sertleşme, benzeşme olmalı. S zaten sert ünsüzümüzdü. Dolayısıyla sertleşme olacak. P sert ünsüzümüzdü. Sertleşme olacak. Ünsüz yumuşaması sertleşmenin tam tersi. Burada da sert ünsüzler yumuşuyor. Süreksiz sert ünsüzler olan P Ç T K, biz buna peçete kağıdı şeklinde kodlayabiliriz. İle biten sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında sözcüğün sondaki bu sert ünsüzler yumuşayarak B C D G yumuşak G seslerine dönüşür. Burada kuralımız P Ç T K sert ünsüzlere biten bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek alacak. Bu ünsüzler ünlü harfi gördüğü için hemen yumuşayacak. Kasap sözcüğüne baktığımızda P sert ünsüzüyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için hemen yumuşayarak P B'ye dönüşmüş. İlaç sözcüğü Ç sert ünsüzüyle bitmiş. Ünlüyle başlayan ek aldığı için hemen Ç C'ye dönüşmüş. Umut T sert ünsüzüyle bitmiş. Hemen ünlüyle başlayan bir ek aldığı için T D'ye dönüşmüş. İşte biz bu olaya ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz. Ünsüz türemesi son bölümümüz. Dilimize yabancı dillerden geçen bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldıklarında ya da ünlü ile başlayan bir sözcükle birleştiğinde sözcüğün sondaki ünsüzden bir tane türer. Zam sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek almış ve sondaki ünsüz ikilenmiş, yani e, türemiş. Zam, ı, zammı, şık, ı, şıkkı, hal etmek, halletmek. Burada gördüğümüz üzere sözcükteki son harf ikileniyor ve ünsüz türemesi gerçekleşiyor. Hemen çözümlü sorumuza bakıyoruz. Bu dörtlüğün kaçıncı dizesinde ünsüz yumuşamasına uğramış bir sözcük yoktur? Cazibesi özelliği yok demem. Burada özellik sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığı için K yumuşak G'ye dönüşmüştür ve ünsüz yumuşaması olmuştur. Nakış nakış güzelliği yok demem. Güzellik sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek almıştır ve K yumuşak G'ye dönüşmüş, yani yumuşamıştır. İki günde kaçar gider çok demem. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya. Bu dörtlükte, bu dörtlüklerde nerede var? Üçüncü dörtlüğe baktığımızda gitmek sözcüğü T sert ünsüzüyle bitiyor. P Ç T K sert ünsüzlerinden bir tanesi ünlüyle başlayan bir ek aldığı için T yumuşayarak D'ye dönüşüyor. Dolayısıyla üçüncü dörtlüğümüzde de ünsüz yumuşamamız var. Anlayıp sezmeye değmez bu dünya.
Dizesinde ünsüz yumuşamasına uğramış bir sözcük yok. Burada değmek fiilin kökü, yani yumuşak G burada yumuşamamış. Zaten sözcüğün aslında var. Dolayısıyla doğru cevabımız D'dir. Evet arkadaşım, yazım kurallarının ses bilgisi bölümünü burada tamamladık. Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın yazım kuralları bölümünden etkinliklerimizi ve öğreten testimizi çözerek konuyu pekiştirebilirsin. Görüşmek üzere.